Çok güzelmiş boyama kitabın.
Bak.
Bir sürü de rengarenk kalemin var. Silgin bile var. Başlayalım boyamaya.
Tamam.
Tamam, onu koy buraya. Küçük tabureni de al. Bak orada, orada, bak orada. Otur burada.
Ama bak.
Aferin.
Up, up, up.
Bak burada bir iki tane kalemin ucu kırık. Onları keseceğiz. Onları bir ayıralım.
D.
Pembesi.
Ba.
Bir de kırmızısının ucu kırık. Bunları keseceksin. Ben sana kalem tıraş da vereyim. Sen onları kes, ben diğerlerini kontrol edeyim. Bu tarafta yok.
Ya.
Bu tarafta da yok. Bunlar tamamdır.
Ay. Anne.
Ah. Kesebiliyor musun?
Aha.
Ama sanki kesemiyorsun gibi geldi bana.
Aha. Ba. Ba.
Anneciğim, hiç kesememişsin. Tak onu ona. Hadi yardım edeyim sana ben.
Ya ya. Aha.
Yardım etmeyeyim mi?
Mm.
Sen tut onu, ben bastırayım, keseyim. Sen kalem tıraşı tut. Tut, sıkı tut onu. Dur bakalım. Aa, biz de kesemedik. Sen çevirme anneciğim. Ben, sen tut onu, ben çevireyim. Sen tut onu. Hayır hayır, sen çevirme. Toprak, bize yardım eder misin? Kalemleri kesemiyoruz. Yardım et Asya'ya. Kesebildin mi? Sen de kesemedin. Ver bana. Ver ben keseyim.
Ma. E e. A a.
Ve kalemlerimizin uçlarını kesmeyi başardık. Anneciğim bunu sakın açma. Bak bunun içi çöp dolu. Açmıyorsun onu. Hepsi yere dökülür. Sakın açma. Sen boyalarını al.
Ama.
Boyalarını al.
Ba.
Anneciğim onun içi çöp dolu. Onu ver bana. Onu koyalım kenara.
Ama.
Kalemlerini de alalım. Aç bakalım boyama kitabını.
Ay.
En son sayfadan mı başlayalım?
Ba. Ba.
Hayır hayır bunu değil. Şunu şunu bence yapalım. Bence şunu boyayalım.
Aha.
Bence çok güzel. Asya şimdi sana boyaları vereceğim. Hangileriyle boyayacağız onu anneciğim?
Ba.
O mu? Hayır.
Ba.
Hangisi?
Ba.
Bu bir. Evet.
Ba.
Aferin. Sarı. Başka hangi renk? Dur şuradan seç bakalım renklerini.
Ba. Kuruyor.
Dur anneciğim Asya, Asya seçsin. Bakalım bilebilecek mi? Seç bakayım Asya.
Ba.
Hangisi anneciğim?
Ba.
O mu?
Aha.
Bence bu. Bence diğer mavi. Şu.
Bu. Ama sarı sarı.
Bekle. Başka?
E. Ama turuncu burası da.
Dur anneciğim yavaş yavaş. Bak yeşil var orada, turuncu var orada.
E. Bu.
Tamam onu al. Yeşil doğru. Başka?
Turuncu. Bu.
Evet. Başka? Bende, bence bir de kırmızı var orada.
Ama şunu bun, bonusunu kırmızı.
Hayır hayır. Hayır hayır. Onu kırmızı yapacağız. Başka hangi renk? Bir renk kaldı Asya. Kırmızı kaldı.
Bu da koyu mavi.
Bak şunu da al. Bak şu kırmızıyı da al.
Tamam.
Tamam. Şimdi bunlarla, bu boyalarla sen boyamaya başla bakalım.
Ama. Ba.
Evet. Maviyle.
Ba.
Evet boya bakalım.
Ben keyfi izlemeye gideyim.
Sen çizgi filmini izle tamam mı anneciğim? Hadi bakalım Asya.
Aha.
Bakayım boyayabildin mi?
Aa.
Hadi anneciğim hadi. Az kaldı az kaldı. Bayağı boyamışsın.
Yok.
Aa, az kalmış, bitirmek üzeresin. Güzel boya güzel boya, az kaldı. <laughs> Yoruldun mu?
Hı hı.
Ama boyamak çok eğlenceli.
Evet. Anne.
Bakayım. Bak dışarı bile boyamışsın.
Avuç, avuç.
Tamam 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 tamam.
Avucu boyadım. Şimdi bana su kaldı.
Şimdi yeşille yaprağını boya. Evet.
Yap ya.
Yaprağını boya. Hayır hayır, yeşil aldık biz Toprak.
Ba.
Biz yeşil aldık bak, yeşil.
Ba.
Hı hı.
Aa, geriye bastım.
Boya bakalım yaprağını.
Araba yanı.
Çok güzel boyuyorsun. Devam et devam et. Yoruldu mu ellerin?
Bitti bitti.
Sen daha yeni öğreniyorsun zaten anneciğim. Hadi boya boya boya. Asya, bakalım mı buradan öteye hangi resimler var?
Ne? Hı hı. Hadi bakalım.
Tamam. Bak bu tavşan.
Aa, bu da.
Bu da tavşan.
Bak güneş patlasın.
Güneş çok güzel.
Bak.
Evet, şapkası var.
Ya kanguru.
Bu kanguru. Bir dakika.
Aa, kertenkele.
Kertenkelemiz var. Ayıcığımız var.
Aa.
Yunus var. Topuyla beraber.
Hı. Bye.
Yılan var.
Aa. Aa.
Ama bir dakika bir dakika, çok hızlı gidiyoruz ve bir sayfa atladık. Bir dakika.
Ayla.
Bak.
Bana ne var?
Bak burada yine ayıcık var. Bu sefer balonuyla beraber.
Bak balonu da. Bak balonu da.
Evet. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne?
Dur bir dakika, az bekle Asya.
Aa, bak. Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Evet.
Bu tilki.
Tiki. Bu da. Bu da.
Evet.
Dur.
Dondurma. Canımı çekti Toprak.
Bak.
Bu ne?
Ördek.
Ördek mi? Evet.
Bak.
Bu ne?
Aslında bunu boyadı.
Evet, boyadı ama yarım bıraktı hepsini.
Bak.
Tamam anneciğim, boyayacağız onları.
Baba. Aa, bak.
Aha, ama bu neydi? Bunun ismini söylemedik.
Sapta.
Şapka. Bere.
Bak.
Anne bak.
Bu koyuncuk.
Me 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 me. Anne bak.
O tırtıl, bu koyuncuk.
Tı bu da. Yiyorlar.
Bir dakika.
Aa! Aa, bu.
Bu ne? Bu ne?
Çiçek kapı.
Ahtapot.
Ee.
<laughs> Bu ne?
Bak. Bak kız kızı.
Baykuş. <laughs> Evet, bu baykuş.
Bak.
Bu ne?
Yupu. Şeker.
Şekere benziyor ama şeker herhalde.
Şeker.
Değişik bir şey.
Bak. Gibi cinli.
Kuş ve yıldız.
Bak. Yıldız.
Çok güzel.
Bak bu da kuş. Ay.
Bu
Kaptan Pingo.
Kaptan Bengu. <laughs>
Aynısı. Kaptan Pingo.
Penguen. Çiçek.
Çiçek.
Hapşi.
Buna siyah.
Bak bu hediye paketi.
Kut, hediye kutu.
Evet, hediye paketi bu. Üstünde de kurdelesi var.
Evet. Bak. Bak.
Bu ne?
Kolye.
Bu salyangoz.
Sanganı. Bu da şimdi.
Bu da şemsiye.
Bu da. Bak.
Bu ne?
Mata.
Mantar. Çok güzel. Asya sen bu kitabı bana ver.
Aa!
Bu ne?
Elma.
Hayır. Çilek.
Çilek.
Çilek, evet.
Bak top.
Evet, top. Bu deniz topu. Rengarenk. Ve balık.
Balık. Bitti.